Olsa vereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, şurada kalmıştık. Yani neydi konumuz, neydi? Heh, evet. Şöyle demişti. İşgalciler eee, ülkelerden çekip gittiler ama ne zaman dedi? Bakın, baden hakkaka gerçekleştirdikten sonra el ehdefe reisete eee, temel hedeflerini temel hedefleri linnasara Hristiyanların temel hedeflerini gerçekleştirdikten sonra diyor. Ve min veraihim onların arkasında el Yehudi eydan. Tabii ki onların arkasında Yahudi var demek. Şimdi Yahudiler ve Hristiyanlar e, temel hedeflerini gerçekleştirdikten sonra diyor. İşte şu alttakiler temel hedefleri olarak sıralıyor. Ve min hazihil ehdefi onların temel hedeflerinden bazıları şunlardır demek. Ettehakkümü egemen olmak, e, egemen olmak yani kontrol altında tutmak, bil biladil İslamiyeti İslam ülkelerini iktisadiyet, ekonomik olarak kontrol etmek, e, yönetmek. Ve zelike bu hine istifade faydalandığında, evet faydalan faydalanınca, evet minel hayrati e, zenginliklerden el maddiyeti maddi zenginliklerden ve takati enerjiler el beşeriyeti beşeri e, güçlerden ve maddi zenginliklerden faydalandıkların faydalanınca kable rahilihi gitmeden önce demek, gitmeden önce yani terk etmeden önce ve ba'de en e, yapalım ve ba'de en yine bakın rahale gitmeden terk etmeden önce e, vada koydu vada koydu el arakile e, şimdi şurası nasıl çevirecek? Şeyde e, maddi beşeri gitmeden önce beşeri enerjilerden ve maddi zenginliklerden faydalanınca bunlar gerçekleşti. Şu tahakküm gerçekleşti. Ve ba'de en rahale gitmeden gittikten sonra e, gittikten sonra bakın vada'a koydu er alakıyla engeller vel akabeti maniler maniyalar bariyerler koydu. Elleti tuavviku engelleyen en nahdata dirilişi kalkınmayı el iktisadiye ekonomik kalkınmayı engelleyen fil biladi ülkede elleti rahale minhe terk ettiği ayrıldığı ülkedeki ekonomik kalkınmayı engelleyen maniler ve engeller koydu. Litepka kalması için, o ülke kalma, kalsın diye kalması için, bakın devam etmesi için. Temüddühü e, e, yani yardım etmeye, bil hidemati hizmet etmeye, hizmet etmeye, temütü kendisine hizmet etmeye devam etmesi için ve testevride ve ithal etmesi için, minhu kendisinden ithal etmesi için, külle tümünü, el intaci tüm ürünleri, ellezî tehtacuhu ihtiyaç duyduğu, min sınaatin sanayilerden, hafifetin hafif sanayi ve sakiletin ağır ağır ve hafif sanayilerden ihtiyaç duyduğu tüm ürünleri kendisinden e, ithal etmesi için. Ve müntecatin ürünleri ziraiyetin e, dur bakayım. Evet doğru ve ziraiyetin zirai ürünleri ve gayrihe ve diğerlerine feteküne böylece olması için, bakın feteküne böylece olması için, sükan pazar, daimeten sürekli bir pazar, lehü onun sürekli bir pazarı olması için. Evet. Ettehakkümü ee, bil müslimine Müslümanları kontrol altında tutmak, e, askeriyen askeri olarak Müslümanları kontrol altında tutmak. Ee, ve kep kept şurada Müslümanları e, kontrol altında tutmak ve kept kuvvetihim e, bastırmak, güçlerini bastırmak, el cihadiyeti, cihat güçlerini bastırmak, yok etmek. E, evet. Önlemek, engellemek, evet için engellemek e, ve ruhahum ruhlarını, el maneviyete manevi ruhlarını ve cihat güçlerini, savaşma güçlerini e, bastırmak, sindirmek ve arkaletü engellemek, mani olmak, es-sınaati sanayiye, sanayiye ve el, el, vel, vel esalibü fi biladil müslimin ha vel esalibi olacak e, yöntemlere, el askeriyeti askeri yöntemlere, üsluplara fi biladil müslimine Müslümanların ülkesinde. Litepka kalmaları için, bakın litepka kalmaları için.
Aleten, aleten demek şu: aleten muhtaç halde, aleyhim kendilerine bağımlı, kendilerine muhtaç halde, fil eslihati silahlarda silahlarda ve tedribi eğitimde vel hibrati tecrübelerde, birikimlerde, el askeriyeti ve askeri birikimlerde, eğitimde ve silahlarda kendilerine bağımlı kalmaları için. Ettehakkümü e, kontrol altında tutmak, ele geç yani bil, bil müslümüne Müslümanları siyasiyen siyasi olarak ve teşriiyen ve yasa olarak, kanun olarak. Ve zâlike işte bunlar bir idhali, bakın idhal edilmek suretiyle gerçekleşir, gerçekleşiyor bunlar. Bir idhali idhal edilmek suretiyle gerçekleşir. En nuzumi sistemleri, el beşeriyeti beşeri sistemlerin ithali, el vadiyeti ee, yani insani, nasıl diyelim? Evet. Pozitif, pozitif, evet. Pozitif be- beşeri sistemlerin ithal edilmesiyle gerçekleşir. El almaniyeti laik. Evet. Pozitif adıye, e, pozitif almaniye laiklik yani. Ve tenhiyeti uzaklaştırması, et teşri'i el İslami İslam şeriatını uzaklaştırması an, e, an enzimeti sistemlerinden, el hukmi yönetim sistemlerinden, kurumlarından e, İslam şeriatını e, uzaklaştırmak suretiyle olur bunlar. Vel kadai yargıdan, vel iktisadi ekonomiden, vel hududi cezalardan vesaire diğer şuun işleri el hayatı hayatın diğer meselelerinden e, İslam yasalarını uzaklaştırmak suretiyle gerçekleşir bunlar. Evet. Ve zâlike işte bunlar bil kadâ alel hükûmeti şer'iyyeti. Ee, bunlar bakın nasıl gerçekliyormuş. Bil kadayı yok etmekle, alel hükümeti hükümetleri şer'iyeti meşru hükümetleri yok etmek suretiyle e, yapılır. Devam ediyor ve temkini güçlendirmek ashabi e, sahiplerine el itticahati farklı yönelimli yönelişler ve, ve nizaati e, ne derler nizaat ideolojiler. E, al, e, evet Cancın Kavga.
Evet. Ben nezaati, nezaati. Evet, bakalım nezaati. Evet. Bu da itticahet eğilim ve nizaat yönelim ama farklı bunlar. Farklı eğilim ve yönelim. El mutatarrifeti aşırı eğilim ve yönel, yönelim sahiplerini güçlendirmek suretiyle minel hukmi e, yani yönetime karşı yok. E, yönetme imkanı vermek. Evet, bu kişilere yönetme, yönetime geçme imkanı vermek suretiyle. K gibi bakın, K gibi el kavmiyine ırkçılar, vel basiyine baasçılar, vel iştirakiyine sosyalistler, vel almaniyine laikler, vel ekalliyeti e, azınlıklar, gayril müslimeti gayrimüsliman olmayan azınlıklar gibi. Lidameni sağlamak için ibadi ibadi uzaklaştırmayı el makirine ve fasli an hayatil müslimine hafen min avdeti ruhul ale imaniyet. Ha. İbadil makirine e, plan, plan yapanların uzaklaştırmak ve fasluhu ve faslihi ve yine uzaklaştırmak, ayırmak an hayatil müslimine Müslümanların hayatından ayırmak için. Ee, efendim havfen korktuklarından dolayı min avdeti dönmesinden er-ruhul imaniyeti imani ruhun geri dönmesinden korktukları için el cihadiyeti e, savaşçı imani ruhun geri ledel müslimine Müslümanlara geri dönmesinden korktukları için. Ve yemkurune onlar tuzak kurarlar ve yemkurullahu Allah da tuzak kurar. Vallahu Allah hayrul e, e, hayru en iyisidir el makirine tuzak kuranların en iyisidir. Evet, dört. Ettehakkümü ele geçirmek, kontrol altında tutmak bil müslimine Müslümanları fikriyen, fikri olarak ve sekafiyen, kültürel ve ilamiyen ve basın olarak koltuğun altında tutmak, yönlendirmek. Ve zelike bunlar bakın bir almeneti laikleştirme suretiyle olur. Bir almeneti demek laikleştirme. Et-talimi eğitim öğretimi laikleştirme suretiyle olur. Ve ifsadi bozma, es-sahafeti gaze, basını bozma ve etçizetil i'lami e, i'lami basın araçlarını bozma. E, lituravvice lituravvice e, yani yaymak için ne derler ona? Ravvece e, pazarlamak, yaymak.
Piyasaya sürmek, eder, tedavüle çıkarmak, evet. Yaymak, pazarlamak. Ha, lituravüce pazarlamak için, yaygınlaştırmak için el inhirafe sapkınlığı, el hulukiyye ahlaki sapkınlığı, ee, e, evet, yaygınlaştırmak için ve tuharibe savaşmak için ve taharub ha ve tuharibe savaşmak için el fadilete fazileti e, vel haşmete ve temasükel üseriye haşme, evet, vel haşmete hayayı edebi fazileti vel haşmete hayayı edebi ve temasüke dayanışmayı el üseriye aile dayanışmasını aile birlikteliğini efendim ne karşı savaş açmak için bakın. Tahte altında şiari sloganı etteharruri e, hürriyet kurtulma minet tekalidi geleneklerden kurtulma sloganı altında. Devam edelim. Vel fenni e, nasıldı? Tekalidi ve nahvi zalike ve benzeri. Bakın e, ne dedik? Tahte şiari taharruri minet tekalidi geleneklerden kurtulma. O kurtulup özgürleşme sloganı altında ve nahvi zalike ve benzeri. Devam ediyor ve işali ennâşiyeti e, işgali meşgul etme ennâşiyeti gençleri min ebnâi oğullarından el müslimine Müslümanların evlatlarından gençleri e, meşgul etme bit teveffühi e, anlamsız, basit, böyle değersiz şeylerle bit teveffühi kerriyadati spor gibi vel fenni sanat gibi vel edebi edebiyat gibi errahisi ucuz edebiyat. Ee, devam ediyor ve bes ve bessil efkâri fikirleri yayma ve nazariyeti teorileri felsefeleri efendim el maddiyeti materyalist e, teorileri düşünceleri yayma İl, e, el ilhadiyeti ateist e, elleti tüşekkikü şüphe oluşturan el müslimüne Müslümanları şüpheye sokan bir akidetihim inançları konusunda Müslümanlara şüphe e, yayan ev tüşgiluhum veya onları meşgul eden anhe ondan yani ondan uzaklaştı meşgul edip ondan uzaklaştıran alel ekalli en azından.
Tefriku de el bilad tefriku parçalama, dağıtma, el biladil İslamiyeti İslam ülkelerini parçalama, ila düveylatin küçük devletçiklere ve enzimetin sistemlere ve entimaatin mensubiyetlere, mütenafiratin birbirinden nefret eden, mütenahiratin e, birbiriyle savaşan, birbirinden nefret eden e, mensubiyetlere, sistemlere ve devletçiklere bölmek. Havfen korktukları için min taadudihe bir dayanışmasından, dayanışmalarından ve cem'i şemlihe birleşmelerinden korktukları için. Lienne zâlike çünkü bunlar yüşekkil oluşturur, oluşturuyor hataran bir tehlike aleyhi onun için bir tehlike oluşturur. Bila şekkin kesinlikle şüphesiz bir şekilde e, o tehlike oluşturuyor. Ve mâ zâlike bunu, bunu külli tüm bunlarla birlikte e, fe inne emelene bizim umudumuz fillahi e, Allah'a yani yani Allah'tan beklentimiz kebirun büyüktür. E, ne ile ilgili bekleniyor? Bi en yukize uyarmasına ilişkin, yukize uyandırmasına ilişkin el müslimüne Müslümanları ve yuidehum ve yuidehum e, yehdihim onları geri çevirmesi ve yehdiyehum onları iletmesi için littemessüki bidinihim dinlerine bağlılığa yöneltmesi için ve, ve yecma'a ve yecma'a toplaması kelimetehum birleştirmesi, sözlerini birleştirmesi için tahte altında rayeti bayrağı tevhid vel cihadi tevhid ve cihat bayrağı altında sözlerini birleştirmeleri e, iç, e, birleştirmeleri ilgili olarak Allah'tan bizim emelimiz büyüktür. İnşallah. İnşallah. Efendim. Evet, min meraci kaynaklarından en Nasraniyeti Hristiyanlığın kaynaklarından bazıları. Evet, şu kaynakları vermiş arkadaş. Kur'an Kütüb-ü Sünnel Mutahhara, El Cevab-ı Sahih, El Limen Beddele Dinel Mesih İbn Teymiye, El Milel ve Nihal Eli Şehristani, El Fasl İbnül Hazm, Hidayetül Hiyari, İlle İbnül Kayyim, Muhadarat fin Nasraniyeti Muhammed Ebu Zehra, İzharul Hakkı li Rahmetillahil Hindi, Edva alel Mesihiyeti Mütevelli Yusuf Şibli, Et-Tebşir vel İstimar Mustafa El Halidi ve Ömer Ferruh. Evet. Evet arkadaşlar, diğer derslerde görüşmek üzere inşallah.
Ee, Allah'a emanet olun. İnşallah faydalı oluyorsunuz, faydalı oluyordur. Ee, bize e, istifade ediyorsanız e, bize dua etmeyi, sağlığımız için dua etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız memnuniyet duyarız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.